Hemen o kara şeyle çeker.
Yok, fazlasını almıyoruz ha.
Ne ismi? Soğuk asfalt mıydı ustamın ismi?
Soğuk asfalt yaması bu.
Müdürüm motora biz
Evet.
Bu böyle açık havayı görünce ne kadar sert olursa olsun kendiliğinden
yemeye diyoruz biz. Beni kapıda bekler.
Hangi motor?
dağılmaya başlayacak.
Ablalar da motor değil mi?
Bak yürümeye başladı. Bu şekilde bunu astarsız bir şekilde bunu koyuyorsunuz.
Evet.
Uygun şekilde.
Yalçın abi.
Yazın tayi yapışır değil mi?
Fark etmiyor abi. Yaz kış aynı. Yaz kış aynı.
Şuna yapalım. Müdürüm şuraya da atalım mı?
Babasından
Yok orada dursun, orayı açmamız lazım. Tamam ya. Günde bir çuval yapalım ya.
Bizim köye hep böyle lazım ya. Bizim köye hep böyle lazım ya. İlk bizim köyden başlayalım.
Çuvalın tanesi ne kadar usta?
Çuvalın tanesi 7,5 lira.
Mesai
Kendime yaparız ya.
Bundan sonra başka bir şey yok değil mi?
Bundan sonra başka hiçbir şey yok. Bir sıkıştırmaca. Abi silindir de olur, küreğin tersiyle de olur. Şu şekilde attırarak
Bulmak ne?
biraz da şöyle sonra toplayıp sonra araba tekerleğiyle de
Bunun sistemi olan oranı var mı?
Ayağımızla da çinlesek oluyor.
Sistemi
Evet, şekilde görüldüğü gibi.
Daha fazlası yok mu o zaman? Taksiyle bir iki geçsin getirmeden olsun.
Bir deneyelim bunu. Getir abi.
Sen Ahmet arabayı al. Arabayla biraz çizmeden sen.
Bir bakalım hem çekelim.
Poşet çekiyor.
Bu şekilde.
Kaliteye bakalım. Kaliteye bakalım.
Bak böyle hala da şöyle ayakla bile ezdiğin zaman bu tutar.
Sanki içinde kurt var yumuşak.
Hep dağıttık pazara.
Lastik iki tur gezdirmediğinde gel öyle. Gel öyle.
Biraz daha.
Gel gel. Gel gel gel. Biraz bu tarafa gel.
Az sol.
Ben yerine gel.
Az kıvır abi.
Az az.
Benden tarafa doğru geleceksin azıcık.
Az sol yap. Tamam.
Gel öyle abi.
Hı?
Topla tekerleği abi. Tamam geç. Tamam bitmiştir abi. Yama olayı bitmiş.
Abi sakın atar mı bakalım o zaman?
Bu 5 dakika sonra abi taş gibi olacak.
Dökücü. Üzerine toz atma şeyi yok mu? Yapmayalım bunu.
Yani gerek yok.
Hı.
İstiyorsanız olur.
Hı. Bunun üzerine yapışmaması değil mi? Toz hafif.
Yani böyle ayağını bastırdığın zaman bu böyle dikkat etseniz yapışkandır.
Toprak atsak olur mu?
Olur olur.
Toprak.
Toprak da olur. Olur, toprak da olur. Hani çok da önemli bir şey değil ama atarsanız istese
Yani şöyle. Yani şeyinin şurasını araba yapışmaması.
aynen öyle.
Teker bastırıp belli de olmaz.
Aynen öyle.
Kaldırır gider biliyor musun? Kaldırır bilmiyorum da. Bu yeter.
Kaldırmaz. Kaldırmaz normal.
Bu yeter herhalde.
Yeter abi.
Şöyle yaptığım zaman.
Tamam. Olay bitmiştir abi. Sana dört dörtlük yama.
Bu kendi kendine donuyor.
Dondu zaten. Bu 5 dakika daha bekledim mi bunu çıkartmak çok zordur.
Yakın yakın yakın.
Bu çukuru tespit edin. 2 sene sonra gelin bakın burada duracak bu.